Merhaba değerli dostlar. Bugün size lakerda balıkta hangi balık, hangi sezonda nasıl yenir bunu anlatacağım efendim. Lüfer balığını kömür ızgarasında çizilmeden kesinlikle değerli dostlar balık çizilmeyecek. Balık bütün ayıklanmış, içi alınmış şekilde daha lezzetli, daha sağlıklı olur. Fırında yapabilirsiniz ama kömür ızgarasının yerini hiçbir şekilde hiçbir pişirme tekniği tutmaz. Kırlangıç balığı, buğulaması, çorbası ve menüyeri olur. Buğulamada çok lezzetli olur. Güzel yapılırsa sosu, natürel soslu, safran soslu, domates soslu veya sade yapılırsa güzel olur. Çok lezzetli olur. Kalkan balığı tava, ızgara ve tandır olur. Tandırı çok lezzetli olur. Altındaki malzemesi düzgün, güzel, soğan, sarımsak kavrulmuş şekilde fırında pişerse çok lezzetli olur. Izgarası güzel olur. Müdavimi, bileni kalkanı severek yer. Doğru yapıldığı zaman. Kömür ızgarasında, derin yağda, tavada ve tandırda yapılır efendim. Barbun nasıl yapılır ondan da bahsetmek istiyorum. Hem ızgarası, hem tavası ve kağıtta da olur. Kemiği pembe kalacak şekilde kurutulmadan pişirilirse çok lezzetli olur. Tavada, yine derin yağda veya teflon tavada, mısır ununda gerçekten çok leziz bir balıktır. Şimdi dil balığından bahsedeceğim. Dil balığı tavası, ızgarası, natürel kemik üstü tava olur çocuklar için. Çok lezzetli ve çok omega 3'ü yüksek bir balıktır. Çok sağlıklı bir balıktır. Mutlaka şiddetle tüketilmesini tavsiye ederim. Efendim şimdi deniz levreğinden bahsedeceğiz. Her mevsim bulunan ve hakiki orijinal deniz levreği olduğu zaman tadına doyum olmayan bir balıktır. Deniz levreği ızgarası, tavası ve tuzdası olur. Tuzda yapılabilir. Buğulaması keza bunun da olur. Kırlangıç her dönem olmadığı için deniz levreğinden buğulama da yapılabilir. Ama ızgarası çok keyiflidir. Orijinal deniz levreğinin yağlı olması sebebiyle hakiki kömür ızgarasında damakta çok güzel bir tat bırakacak bir lezzeti vardır efendim. Palamut şu an sezonun balığıdır. Palamutun tavası, ızgarası ve pilakisi olur. Palamut bizim için çok değerli ve önemlidir. Palamut büyüdüğü zaman torik olur. Torik de lakerda yapılır. Lakerda da bizim ismimiz olduğu için palamutu bu yüzden çok seviyoruz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı aynı zamanda Torik Bayramı'dır. Poyrazköy ve Kevken balığından, Karadeniz Boğaz balığından, Boğaz toriğinden lakerda yapacağız misafirlerimize. Değerli dostlar, bugün size balık sezonunun başlaması sebebiyle balıklardan bahsettik. Lakerda balık ailesi olarak size en güzelini, en tazesini temin etmeye ve sunmaya devam edeceğiz.
İster öldür ister as.